Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar ben e, sizlere iki hafta önce bir kanal açmıştım. Bu kanalı açmıştım sizlerle birlikte. İki hafta önce bu kanalı açmıştım ben arkadaşlar. E, ve arkadaşlar benim bir karavanım var. Yani moto karavanım var benim. Bunu söylememiştim size daha önce. E, özel yapı bir karavanım var. Bir tane tanıdığım e, marangoza yaptırmıştım arkadaşlar. Tanıdığım böyle karavan yapan bir e, kişiye yaptırmıştım karavanı. Ve e, şimdi arkadaşlar de, e, düşüneceksiniz ki karavanda yirmi dört saat mi çekiyorsun? Karavanda yirmi dört saat mi çekeceksin diye düşüneceksiniz diye umuyorum. Ama arkadaşlar ben karavanda yirmi dört saat çekmiyorum. Bugün sizlerle birlikte bavul hazırlama vlog çekiyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar karavan karavanımda e, karavan tatiline çıkacağım arkadaşlar. E, bu yazlık ev neden var karavanım varsa diye soracak olursanız da arkadaşlar biz bu evleri yani karavanla bu evi e, ortaklaşa kullanıyoruz. Yani ortaklaşa dediğim böyle e, bir ona bir oyun yapıyoruz. İşte o şekilde şimdi e, Liva'yı çağırıp bavul hazırlama vlogumuz başlasın. Evet arkadaşlar, Liva da geldiğine göre e, artık e, bavul hazırlamaya başlayabiliriz. Ne oldu kızım, niye esniyorsun? Anne, Liva'yı görünce benim de uykum geldi bir yaş. Tamam kızım, uyursun. İstersen şimdi de uyuyabilirsin. Yok anne, ben sizinle uyuyacağım. İyi peki. Şimdi arkadaşlar yukarıdan e, şu bavullarımız. Ay kamera düştü. Evet arkadaşlar, kameraya hiçbir şey olmadı. Şu bavullarımızı biz bir alalım. Şimdi ilk ben hazırlayayım. Arkadaşlar e, karavanda ne kadar sıcak bir günde geçirmiş olsak, yani şu anda havalar ne kadar sıcak da olsa e, karavan e, soğuyabiliyor, e, sıcak da olabiliyor. O yüzden ben ilk e, montumu koymakla başlıyorum. Benim şöyle bir montum var arkadaşlar. Böyle turuncu bir montum var. Bunu koymakla başlıyorum. Pijamam. Sonra bir tane daha pijama koyuyorum. Çünkü pijama bol bol koymam gerekiyor benim. E, yani ben her gün aynı pijamayla yatmıyorum <laughs> arkadaşlar. E, mayomu koyuyorum. Sonra bir tane daha mayom yok muydu benim? Heh, vardı. Bu, bu mayomu koyuyorum. Artık şunu al Leo. Benim dolabımda yıllardır duruyor ya. Ee, sonra tulumumu alıyorum arkadaşlar. Bu croplu tight'ımı alıyorum. Sonra belki yemeğe gideriz diye bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Başka yağmur yağabilir diye yağmurluğumu almak istiyorum.
Pijamam bu, bu, elbisem ve başka bir şey. Şunu alayım, bir de ceketimi alayım. Tamam, bu kadar. Arkadaşlar dolabı sömürdüm yani. Bir bakalım biz nasıl sığacağız buraya. Şimdi e, Leo'cum sen hazırla canım. Ben de hemen kameramanlığıma geçeyim. <laughs> Şimdi ben de hazırlıyorum. Ben de tulumumu alıyorum ilk önce. Ee, sonra benim iki tane montum var. İkisini de alıyorum. Sonra burada benim böyle gömleklerim var. Bunları alıyorum. Mayolarımı alıyorum. Ondan sonra bunları alıyorum. Ee, sen hiç kışlık bir şey almadın Lydia. Yo, aldım bak, ceketimi aldım. İşte sonra bu yağmurlu aldım bak, aldım ben bir sürü şey. Hmm, peki ben şöyle şu kazaklarımı da alacağım. Şu, şunu da alacağım, bunu da alacağım, bunu da alacağım. Pijamamı da alacağım. Tamam. Benim zaten bu kadar eşyam vardı. Evet arkadaşlar, Leo'nun zaten bu kadar eşyası var. Leo'ya bir alışveriş alışverişe çıkmamız gerekiyor. Evet, bunları aldık. Şimdi bakalım şu üstten. Ee, aa bak Leo, senin burada gözlüğün varmış. Ay benim elbisem de şeyim kutunun içine ne arıyor? Elbisem ve krobumu da alıyorum tabii ki de. Tamam, burada şapkalarımız falanlarımız filanlarımız var. Tamam, bunları da giderken alırız zaten, tamamdır. Şimdi burası tamam. Ee, Leo'ya geçelim arkadaşlar. Gel canım. Liva'cığım. Arkadaşlar Leo'nun eşyaları burada değil. E, ablasının odasında yani. Liva'nın odasında onları alacağız. Şimdi e, Livan, Liva'nın bavulunu hazırlamaya gidelim. Gel Liva'cığım. Tamam, ben Leo'ya bakıyorum o zaman. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi benim bavulumu hazırlamaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi e, Leon, ay Leon, <laughs> Liva'nın e, eşyalarını hazırlamaya. Şimdi otur bakalım kızım. Şöyle. Geç buraya. Şimdi arkadaşlar biz şunu, şu çantayı alacağız. Bunun çünkü denize falan gidebiliriz orada. Havuza, denize falan gidebiliriz. Tavşanımız da geliyor bu arada. Tavşanımızın kutusu bu. Bu da e, Liva'nın bavulu. Şimdi Liva'cığım ilk senin de montunu koymakla başlayalım anneciğim. Sana bayağı bir kıyafet almamız gerekiyor anneciğim. Çünkü e, sen üstünü kirletiyorsun anneciğim. Evet anne, ben daha çocuk olduğum için üstümü kirletebiliyorum. Evet arkadaşlar, e, Liva daha çocuk olduğu için üstünü kirletebiliyor. Böyle elbiseler, elbiseler alıyorum Liva'ya da. Şunu alıyorum. Anneciğim bu şeyini alayım mı? Kostümünü. Ay şey neydi? Mayonu işte. Yok anne ya, alma. Tamam anneciğim. Şimdi çekmecelerimize gelelim. Şu tulumunu alıyoruz. Bu tulumunu alıyoruz anneciğim. Bu mayonu alıyoruz. Ee, buna gerek yok. Bu pijamanı alalım. Başka çanta getirip geliyorum arkadaşlar ben. Ya da beraber gidelim. Ee, şimdi buradaki çantayı alıp geri gidiyoruz. Evet arkadaşlar geldim. Tut kızım kamerayı. Şimdi bu pijamayı da alıyoruz. Başka şu yağmurluğu alalım. Bir de şu pijamayı da alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu pijamayı da aldık. Bu elbiseyi de alalım. Bu mayoyu da alalım. Bu mayoya gerek yok. Buna da gerek yok. Buna gerek yok. Bakalım. Aa, burada şapkalarım var zaten anneciğim. Tamam. Şimdi gelelim. Annem bu e, Leon'un emziği değil mi? Evet anne, Leon'un eşyaları buradaydı ya. Tamam, Leon'un eşyalarını da senin çantana koyalım. Leon'un bir emziği bir de şapkası var <laughs> zaten arkadaşlar. Onun zaten baş öbür eşyaları yani bezi falan e, şeyinde karavanda arkadaşlar. E, tamam bırak. Bu kadar. Anne hep dağıttın oraları ya. Tamam kızım, ben düzeltirim. Tamam, şurayı da kapatalım. Şu, şunu şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi kızım sen oyuncaklarını hazırlayabilirsin. Anne oyuncaklarımı şu kutunun içine koyabilir miyim? Tamam kızım, onu zaten boşaltacağız biz. Ver kamerayı bana, sen hazırla oyuncaklarını. Evet arkadaşlar, şimdi şu kameraları falan almamız gerekiyor. Ee, bu sefer çok pratik bir şey yaptık arkadaşlar. Böyle çanta hazırlama yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.